Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Sizlere şöyle patatesli ıspanaklı graten tarifimle geldim. Patateslerimi soydum böyle. Borcamı aldım. Ve birazcık tuz ilave edeceğim. Bir çay kaşığı böyle harmanlıyorum bunları. Ve bunları fırına vereceğim arkadaşlar. 180 derece ısıtılmış fırında kızartacağız güzelce. Dizdikten sonra diğer borcamıma dizeceğim. Şu şekil. Evet, biraz da yağ ilave ediyorum şöyle. Şunu açsam daha iyi olacak. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Evet, şimdi de ıspanak bölümüne geçiyoruz. İç harcı, üstünün harcını yapacağız. Biraz göz kararı yağ ilave ettim. Sonrasında soğan, bir baş soğan doğradım. Bunu ilave ediyorum. Bunlar kavruluncaya kadar karıştırıyoruz. Sonrasında dondurucuda temizleyip ayıkladığım, yıkadığım ıspanakları ilave ediyorum. Siz normal ıspanak da koyabilirsiniz. Benim dondurucumda olduğu için bunu koymak istedim. Evet, bu böyle kavruldu olmak üzere. Şimdi karabiberimi ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar. Arzunuza göre biraz toz kırmızı biber ve biraz bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Sonrasında bunları özleştiriyoruz.
Evet, patateslerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi harcımızı üstüne ilave ediyorum. Çok doyurucu ve çok güzel bir tarif. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Evet, bu tamam bu şekilde. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Evet, bir kaşık tereyağı koydum. Erimesini bekliyorum. Sonrasında 2 kaşık yemek kaşığıyla unumu ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar bismillahirrahmanirrahim. Bunu karıştırıyoruz. Evet, bu hazır. Kavruldu. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 200 milim klasik 3 su bardağı. Ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ve birazcık bir misket kadar böyle bir tuz ilave ediyorum. Birazcık karabiber. Evet, beşamel sosumuz hazır. Bakın kıvamı böyle olacak. Biraz daha katılaşır bu. Bunun altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beşamel sosumu üstüne ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, beşamel sosumu da yaptım. Hafif de bir karabiber ilave ettim. Ve üstüne kaşar. Kaşar olabilir. Herhangi bir peynir de olabilir eriyen. Bunu da ilave edebilirsiniz. İlla kaşar olması gerekmiyor. Sonra 180 derece fırına vereceğim. Bir 20-25 dakika sonrasında servise hazır inşallah. Üstüne de toz kırmızı biber ilave edebilirsiniz biraz eridikten sonra. Evet arkadaşlar, patatesli ıspanaklı gratenimiz hazır. Fırından çıkardım. Şöyle istediğiniz dilimlerde kesebilirsiniz. Bismillah. Evet arkadaşlar, bunu kestim. Bu şekilde servis yapıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah. Kendinize çok iyi bakın.